Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya geldik mi? Geldik. Beklediğimiz tutulma geliyor mu? Geliyor. Ayın yirmi birinde Türkiye saatiyle yirmi iki elli üç civarında o beklediğimiz o meşhur güneş tutulması yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda ve özellikle yükselen yayların kariyer evlerinde. Şimdi oraya geçmeden önce biraz tutulma ile ilgili bilgi vermek istiyorum size. Evet, bu tutulma bu değişik bir tutulma. Bir devir bitiyor, bir devir başlıyor. O devirde neler yaşadık, neleri kaybettik, neleri yapamadık, hangi konulara çok takıldık, hangi konular bizim için çok önemliydi. Gerçekten istediğimiz konular ve yaşadığımız olaylar bizim istediğimiz olaylar mıydı? Bütün bunları biz kendi bir kaotik durumdan geçerek bulunduğumuz noktaya geldik. Artık geçmişe veda edelim, kilit vuralım, bütün kapılar kapansın, yeni kapılar açılsın. Bu kapılarda siz daha iyi var, var, var olacaksınız. Fakat bunu yaparken de tabii ki toplumsal olgulara ve ülkeler arası siyaset tablolarına da bakmak gerekiyor. Çünkü liderler arasındaki yeni kaotik durumlar, halklar arasında yeni istekler, yeni sosyopolitik konular, yeni kültürel konular tekrar gündeme gelecek ve biraz da liderlerle halkları karşı karşıya getirecek konular da ortaya çıkacaktır. Bu kaçınılmaz bir şekilde Başak Burcu'nun tutulmasının disiplin getirmesi, sistemleri kontrolden geçirmesi, eksik olanları tamamlaması, fazla olanların da gereksiz olanların atılması gibi durumlar söz konusu. Sağlığımıza çok dikkat edelim, yediklerimize, içtiklerimize, zehirlenmelere, ilaç, virüs durumları. Yani dünyada bir sağlıkla ilgili olumsuz rüzgarlar da esebilir. Onlara lütfen dikkat etsek de yaşanacaksa yaşanacaktır. Bu da bizim tabii ki istemediğimiz negatif ve bizi korkutan olaylardan biri, güneş tutulmasının bizim üzerindeki handikaplarından biri. Evet, yükselen özellikle e, yayların en büyük özellikleri özgürlükleri. Özgürlüklerini istediği gibi kullandıkları zaman mutlu olan bu yükselen yaylar, stelyum yaylar, ay burcu yay olanlar artık bu tutulmayla ailelerine, aileyle ilgili konulara, kariyerleriyle ilgili konulara biraz daha çanak açmaları, biraz daha kendilerini o konuda göstermeleri gerekiyor maalesef, çünkü birazcık yalnızlaşabilirler, iş konusunda da başarılı olacaklar ama aile konuları çok çok önemli olacak. Lütfen ve kariyerlerinizde lider olacaksınız sevgili yaylar. O beklediğiniz, o çok istediğiniz yıldız olma isteği var ya, bu tutulmayla birlikte, güneş tutulmaları, tutulmasıyla birlikte kariyerinizin bütün koridor kapılarını size açacak. İstediğiniz gibi salına salına yürüyün ama da dikkat edin lütfen. Çünkü bu tutulma size yeni bir sınıf atlatırken biraz da yoracaktır. Bunlara dikkat ederseniz tutulmadan en faydalanabileceğiniz, kariyer anlamında en büyük destek alacak burçlardan biri yükselen yaylardır diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya buluşalım. Yeni iyi tutulmalar.